Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Valdrin. Bugün dilenciyiz. Evet. Bugün dilenciyiz. Yapacak bir şey yok yani. YouTube kazandırmıyor. Biz de dilenciliğe başladık. Ne yapalım? Hadi oyuna geçelim. Abla çoluğunu çocuğunun hatırına. Yardım edin lütfen, zor durumdayım. Allah tuttuğunu altın etsin abi. İnşallah çocukları senin gibi çok güzel olur abi. Çok teşekkür ederim abi. Ablacım fakire fukaraya bir yardımın olmaz mı acaba lütfen? Lütfen. Allah razı olsun abla. Allah tuttuğunu altın etsin abla. Ablacım. Ablacım. Lütfen bana yardım edin. Çok ihtiyacım var. Seni besleyeceğim tas... Ana Abi be. Ablam ne olur be ablam be. Lütfen yardım edin be. Ablam ne verirsen be. Sağ ol abla. Abi 5. İnşallah ananı Buna binmeyin. Durdu mu lan o? Bardağı kırdı, bardağı kırdı.
Bardağı kırdılar. Yürü yürü yürü. Geliyor geliyor da sen içeri girdin mi ki? Abi ne oluyor ya? Ne oluyor?
Zabıta geldi, zabıta geldi. Zabıta geldi. Zabıta geldi. Abim Allah rızası için be abim. Ne olur be, çok kötü durumdayım be. Anlık rahatlama uzun vadedeki sorunlarını çözmez. Ne demek çözmez abicim? Ben üstüme başıma bir şey alamıyorum ya. Benim param verin. Üstüme başıma bir şey alamıyorum ya. Benim paramı versene abi. Ne kelime öyle. Ablam Allah rızası için ablam be. Git. Küçük bir yardım Allah rızası için be. Allah kitabın yok ki senin. Senin baba köleydi köle. Abim Allah rızası için be abim. Zor günler geçiriyorum, lütfen yardım. Benim cömertliğimi lütfüdür senin hakkın. Ve yok mu sopa mapa amına kodum çocuğu seni piç. Geblo. Ablam Allah rızası için be ablam be. Akşam pazarı be, ne olur be abla. Alıp götür. Götürürüm götürürüm. Götürürüm. 3 kuruş para ver. Neler yaparım bak. Tüh, Allah belanızı versin sizin.
Allah belanızı versin be.
Ablam. Ablam <laughs> senden istemeyeceğim ben, çok çirkinsin ama. Hadi abim senden de isteyeyim. Tamam ben kendimi ne diye acındıracağım ya, sen kimsin de ben kendimi sana acındıracağım. Allah razı olsun abim.
Yatalım uyuyalım abim. Su içeyim de açlığım gitsin abim. Ya yemek mi yiyeyim? Su mu içeyim? Ablam. Abim bak. Ağzım kokuyor abi. Ne olur abi. Abim. Abim kokuyorum bak öleceğim. Abi kokuyorum, neyini kullanamayacağım? Kokuyorum kokuyorum. Kokuyorum. Ablam. Ablam. Hayat bana nereden gelecek? 3 kuruş para vereceğiniz ya. Abim. Ya ne kedisi ne parası. Öleceğim burada. Oğlum iş makaradan çıktı bak. Ya siktir git. Para verin. <laughs> Para verin. Oğlum para verin. Ya ne demek yok. Ya duruyorum işte ayağımın üstünde. Para ver. Mia Khalifa. <coughs> Ağzıma girdi. Abi para. Oğlum bak çağlar çırparım amına koyarım şimdi hepinizi yıkarım sizi. Benden sana al, yapacak bir şey yok, idare edeceğiz. Ablam ne olur ablam. Ablacım. Ne olur ablam lütfen. Keşke daha çok olsa keşke keşke ablam. Ablam. Ablacım. Abim. Abam. Abam. Lütfen. Allah belanızı versin sizin, tamam mı? Lütfen abim. Ya hiç mi bundan istemişiz. Hiç mi yok? Ne demek veremem ya? Abim. Öfkelenmiyorum abi, sakinim ya. Bir şeyim yok ya. İyiyiz biz ya. Abim. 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 Ne olur abim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hemen şuradan. Bunu bırak. Çok kötü durumdayım. Çok kötü. Abim Allah rızası için abim. Ablam. Sağ ol. Kokmuyorum tabi, veriyorsunuz parayı. Abim ne olur abim. Ablam. Senin kadar hayatımda güzel bir lütuf görmedim. Bana 3 kuruş verir misin? Siktir git lan çirkin cırta seni. Bundi. Ablam. Siz makas mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ablam sen vermeyeceksin bana ya. Abim. Pardon ben seni abi zannettim. Ablam. Ablam, abim, ablam. Ablam. 3 kuruş daha verin bana. Param yok. Teşekkür.
ederim. Sağ ol. Abim ayakkabılar şey mi senin? Ablam. Of. Açlık çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey açlık. İnanamazsınız. Ablam ne olur be abim. Abim ne olur be. Siktir git sen, her tarafın avra olsa ne olur am. Abim ne olur be abim be. Abim. Akşam oldu. Para ver vallahi, ya canın ya paran. Siktir git. Uyumaya gidiyorum ben. Tabii ki sır, tabii ki sır. Kimse söylemişim, merak etmesin. Abim. Teşekkür ederim. Siz de bu durumda olabilirsiniz. Siz de bu durumdan olabilirsiniz. Polis abi. Yok mu bir sığınma evi falan bir şey? Allah razı olsun. Abi beni eziyorsun. Yani ayıp. Ayıp seni yaptın. Bu yaşadığım karanlık hayatta siz bana bir güneş gibi doğdunuz hanımefendi. Sizi uzun zamandır takip ediyorum. Lütfen benim hani ne diyeceğimi de bilmiyorum. Yani birazcık benimle konuşabilir misiniz? Lütfen. Sevgi pahalı değil, bir gül yeter.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
Ne dersiniz hanımefendi? Sevgi pahalı bir.
Kara geceler.
Abim sen al bari. Ay gay çıktı amına. <laughs> Hanımefendi. He?
Thank you.
Yavrum. Gel bak benim otağımı göstereyim sana. Gel takip et beni. Dondurucu mi? <laughs> Çok güzel. Size bakın. Otağımı göstereyim. Geliyorsunuz değil mi? Bakın şimdi. Bu arsa komple bana ait. Bu arsa komple bana ait. Buraya bina diktireceğiz. Ara blok olduğuna bakmayın. Gelin bakalım siz şöyle. Ara blok olduğuna bakmayın. Belediyeden bir izin çıksın. Az daha para dileneyim ben. Benim karı nerede ya? Neyse. <laughs> Arkadaşlar burada bitsin ya. Daha fazla roleplay yapamıyorum yani, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Denedik. İyi oyunmuş yani, güzel oyunmuş. İnsanı düşündürüyor. Yani düşündü falan da yok ama işte öyle bir şeyler. O kadar kötü durumdayız ki bakın televizyondan ısınıyorum ne olur.